NORAH VİNCENT'in deneyi, Amerikalı gazeteci ve yazar Norah Vincent'in Self-Made Man 2006 adlı kitabında detaylandırdığı sosyal deneyidir. Bu deneyde Vincent, erkek kimliğine bürünerek yaklaşık 18 ay boyunca Amerika'da farklı sosyal çevrelerde yaşamış ve toplumsal cinsiyet rolleriyle ilgili gözlemler yapmıştır. Deneyin amacı ve süreci. Norah Vincent, kadın olarak yaşadığı deneyimlerden yola çıkarak erkek olmanın nasıl bir şey olduğunu anlamak istedi. Bunun için görünüşünü değiştirdi, kısa saç kestirdi, sakal ve kaşlarını kalınlaştırdı, göğüslerini gizledi ve erkek giysileri giydi. Sesini ve beden dilini değiştirdi, daha tok bir ses tonu kullandı ve erkeksi vücut dili geliştirdi. Farklı sosyal çevrelere girdi. Bowling kulüpleri, iş dünyası, manastır gibi çeşitli ortamlarda erkek olarak deneyimler yaşadı. Kadınlarla flört etti. Erkek kimliğiyle kadınlarla romantik etkileşimlerde bulundu. Vincent, deneyin sonunda erkek olmanın da kendine özgü büyük zorlukları olduğunu fark etti. Erkeklerin duygusal açıdan daha izole olduğunu ve sosyal baskılar nedeniyle zayıflıklarını göstermekte zorlandıklarını gördü. Erkekler arasında dostluk ve dayanışma olsa da duygusal derinlikten yoksun olabildiğini gözlemledi. Kadınların romantik ilişkilerde erkeklerden beklentilerinin bazen aşırı olabileceğini fark etti. Erkeklerin toplum içinde sürekli güçlü ve kontrollü görünmeye zorlandığını anladı. Deney sonunda psikolojik olarak zorlandığını ve depresyona girdiğini belirten Vincent, bir süre ruh sağlığı tedavisi gördü. Bu deney toplumsal cinsiyet rolleriyle ilgili tartışmalarda önemli bir yer edinmiş ve erkeklik ile kadınlık algıları üzerine derinlemesine bir bakış sunmuştur.